yaşlarda, çok genç dönemde ki kilonuz normal boyunuza göre, normal sınırlar içinde, e, sellüt başlayabiliyor. Yani çok kilolu olmayabiliriz, genç olup başlayabiliyor. İşte biraz önce konuştuğumuz Hı -hı. oksijen beslenme. Neler yapabiliriz? Duşta, bu çok konuşulur ama ihmal ederiz. E, madem sellüte yattınız, madem hani sellütle ilgili bir sorunuz var, o zaman her duşta ya da en az gün aşırı olmak kaydıyla e, böyle Madem şofserde evet hissedebileceğiniz normal bir fırça, mak <laughs> fırça. <gülüyor> Fırçayı alırız. Kaf fırça. Kaf fırça. Eee çok yumuşak olmuyor. Biraz sert kıl fırça. Bunu her duşta şöyle iç göstereyim. Tabii. Ben. Siz de pantolon var ee, daha kolay Evet, ben de var. gösterebilirim. Ee, her duşta duşunuz biti, biteceği zaman, bitmeden önce ya da bir 10 dakika bir bacağı, 5-10 dakika bir bacağı olacak şekilde Nasıl dairesel yapalım? hareketlerle, genellikle aşağıdan başlayarak aslında, aşağıdan yukarıya doğru dairesel hareketlerle masaj yaparak, çok acıtmadan tabii ki, çok rahatsız etmeden ama çok da yumuşak olmadan aşağı yukarı değil, fırçalar gibi değil, sağa sola da değil, yani masajın en önemli özelliklerinden birisi budur selülit masajı. Hepsi Çok bu Çok sert olması gerekmiyor. Kırılmaz selülit. Çok bilinir değil mi selülit kırma masajı? Öyle bir şey yoktur. Öyle yapmayalım. Acıtmayalım, morartmayalım. Morartan bir şey sağlıklı değildir, yanlıştır. Ee, vakum masaj terapiler, gittiğiniz selülit masajları eğer sizi morartıyorsa yanlıştır. Onun yerine aşağıdan yukarıya doğru bir duş jeli kullanarak mı yapacağız bunu sadece? Kullanabiliriz su. ama sadece suyla da yapabiliriz. Sadece suyla. Suyla da sadece bir suyla biraz açıp bir öbür türlü kayma, e, bedende kayma olabilir. ihtimali yükselir. Bebe yağı kullanabiliriz. Bebe yağı. Saf zeytinyağı <laughs> kullanabiliriz. <Tans> zeytinyağı. <laughs> en yağ. güzel şeydir. Burada bir peeling hazırlayacağız, onu elimizle uygulayabiliriz. Ama duş eli kullanabiliriz, saf zeytinyağı kullanabiliriz çıkmadan önce. Peki bir şey dairesel kese. hareketler sonra durulanıp çıkıyoruz. Temizliğin simgesi bizde kesedir ya. Kese evet. yapar bizim hanımlar. Evet. Kese yapmak da delilite karşı bir önlem almak mı? Önlemdir. Kese çok güzel. Aynı şekilde yine elimizi koyacağız ve Doğru. hep kese, dairesel hareketlerle. E, ayda bir kere ya da bazen iki kere, zaten Türk insanının alışkanlığıdır. Güzel bir şeydir aslında. Kese yapılabilir. Kese çok güzeldir. E, ölü, de, ölü deriden arınmak, cilde ve saldırmak. Hatta belki yapılacak bir kesenin ya da peelingin üzerine yapılabilir bu masaj. Daha iyi olur. Peki aynı bunu şekilde, da söyleyeyim. Aynı şekilde bu şekildeki doğal e, sert liflerle de masaj yapabilirsiniz. Tabii ki. Bunlar bile Yine de Peki, kırmızılık olabilir ama morluk olmayacak. Morarmayacak. Morarmayacak. Mor Asla morartmayacaksınız. Masajlarda da öyle. Mor yanlış bir şey yapılıyor demek. Yüzlerce yineyle geldi Aytur. Efendim oraya. yan, Ay yan başka masadan ya. gönderdiler. <laughs> Bunlar da bu <laughs> işe <laughs> Şimdi burada iki tane e, bir kremimiz var. Nemlendirici kremimiz Aslında var. Aslında o kremle e, senin için peeling yapabiliriz. Aa, e, bunu çünkü bunu bununla için birlikte ayıralım. kullanmıyoruz. Peki bunu oraya koyalım. Bir Bu de ne? böyle bir şeyler bilmiyorum valla. Bu cilt gençleştirmede Aletler gönderdiler ama. Alet. Bu rollerler. O cilt iğne var ucunda değil mi? Bunun? İğneler var. Brawlerler aslında birkaç yıldır var ancak son bir yıldır çok fazla e, ön planda. Çünkü iğne travmasının, iğne çünkü bir delikler açıyor. Burada 1 milimetrelik iğneler var. 192 tane bu ya makaranın inanılmaz ucunda. İnanılmaz iğneler var iğne ve bayağı, bayağı da batıyor yani. yani. Evet doğru yani yüzüne uyguladığımız zaman acıtacaktır birazcık. Derin uyguladığımız zaman. Acıttı mı? Bir Acıtıyor valla. Bir şey <laughs> o bey bak, bak. O bey. Beyler nazlı olur. Bakın bayanları yapıyoruz. Acıttı mı? Evet, Hayır. Yani o kadar yani, değil. Kan çıkmadı